Beklenen oldu diyebiliriz aslında. Son zamanlarda sık sık sosyal medyada karşımıza çıkan tartışmaların odağındaki isim Manifest grubu. Altı kadından oluşan bu grup daha çıkışından itibaren hem çok konuşuldu hem de çok eleştirildi. Ses kaliteleri tartışıldı. Katıldıkları programlardaki tavırları cringe olarak nitelendirildi. Ama en büyük tartışma geçtiğimiz günlerde yaşandı. Artı on sekiz olarak verdikleri ilk konserlerinin ardından devlet kanalından yapılan açıklamalarla birlikte grup hakkında anında soruşturma açıldı. Peki Manifest gerçekten neyi temsil ediyor? Eleştirilerde haklılık payı var mı? Ve bu soruşturma onların kariyerini nasıl etkileyecek? Gelin beraber konuşalım ve tartışalım. Her şey iki bin yirmi dört yılında Big Five Türkiye isimli bir yarışmayla başladı. Tam altmış aday sahneye çıktı. Amaç yalnızca yeteneklerini göstermek değil, yepyeni bir grup yaratmaktı. Jüride üç önemli isim vardı. Tolga Akış, Enes Abdullah, Gülçin Ergül. Onların kararlarıyla altı kişi seçildi. İşte bu altı kişi daha sonra Manifest adını alacaktı. Grup uzun bir hazırlık sürecinden sonra yedi Şubat iki bin yirmi beşte ilk teklileri Zamansızlığı yayınladı. Şarkı listeleri on dokuzuncu sıradan giriş yaptı. Bu yeni bir grup için oldukça iyi bir başlangıçtı. Ve çok geçmeden on altı on yedi Şubat'ta İstanbul Jolly Joker Arena'da ilk konserlerini verdiler. Üstelik onlara sahnede sürpriz bir isim eşlik etti. Gülçin Ergül. Çıkışın ardından Manifest televizyon şovlarına katıldı. on bir şehirlik bir turne düzenledi. Hatta kendi isimlerini taşıyan bir festival bile yaptılar. Manifestival. En büyük çıkışları ise on üç Haziran iki bin yirmi beşte geldi. on bir şarkılık Manifestival albümü ilk yirmi dört saatte en çok dinlenenler listesine girdi. Küresel müzik basını da onlara kayıtsız kalmadı. Albüm iki bin yirmi beşin en iyi yirmi beş albümü arasına girdi. Peki sadece müzik mi onları bu kadar öne çıkardı? Hayır. Manifest'in sahne şovları da büyük ilgi gördü. Kendi röportajlarında da söyledikleri gibi K-pop estetiğini alıp yerel sembollerle harmanladılar. Yani sadece kopyalamak yerine kendi kimliklerini kattılar. Bu tarz onları hem Türkiye'de hem de yurt dışında dikkat çeker hale getirdi. Peki şimdi bu grubun üyelerine beraber bir bakalım. Manifest farklı arka planlardan gelen altı genç kadından oluşuyor. Süheda Uluca, ana vokalist, iki bin dört doğumlu, Özyeğin Üniversitesi'nde öğrenci. Hilal Yelekçi, iki bin bir doğumlu, İTÜ mezunu. Lidya Pınar, iki bin üç doğumlu, Yeditepe Üniversitesi'nde okuyor. Mina Solak, yardımcı vokalist, iki bin doğumlu, bale ve modern dans kökenli. Zeynep Sude Oktay, yardımcı vokalist, iki bin bir doğumlu. Esin Bağat, ana dansçı, iki bin doğumlu, psikoloji mezunu. Profesyonel dansçı. Gruptaki üyelerin hepsi farklı alanlardan geliyor gördüğünüz gibi. Dikkatinizi çektiyse eğer bu altı kişinin hepsi iki bin ve sonrasında doğmuş, yani tamamen Z kuşağından oluşuyor. İşte dostlar, grubun hikayesi böyle başladı. Manifest'in yükselişi gerçekten hızlı oldu. Bunun en önemli nedenlerinden biri grubun tamamen kadınlardan oluşması. Bir diğer neden ise esinlendikleri kültür, K-pop. Zaten Türkiye'de büyük bir hayran kitlesi olan bu kültür, Manifest'in çok kısa sürede geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Ama sadece kültürden esinlenmekle kalmadılar. Sosyal medyayı da çok iyi kullandılar. Kısa videolar, dikkat çekici görseller, trendlerle uyumlu içerikler. Tüm bunlar insanları konserlerine çekti. Açık konuşmak gerekirse bu bir pazarlama başarısı. Peki işin müzikal tarafı?
İstanbul seni hasretmiş.
Burada biraz tartışma var. Bazı dinleyiciler ses kalitelerini yeterli bulmuyor. Ben de açıkçası bu gruptaki bazı üyelerin vokal olarak çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Ama şu gerçeği de göz ardı etmemek lazım. Müzik tamamen kişisel bir zevk meselesi. Benim beğenmediğim bir şarkıyı başkası çok sevebilir. Yani bu konu öznel bir mesele. Asıl tartışma ise geçtiğimiz günlerde yaşandı. Grup bir artı on sekiz konser vereceğini duyurdu. Neden artı on sekiz? Çünkü sahne şovları ve dansları yetişkinlere yönelikti. Aslında burada her şey şeffaf. Katılan herkes on sekiz yaşından büyük. Kendi iradesiyle gitmiş. Ama sosyal medyaya konserden görüntüler düşünce işler büyüdü. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral çok sert ifadelerle gruba yüklendi. Ahlaksız, edepsiz, hayasız gibi ağır sözler kullandı. Peki burada asıl soru şu değil mi? Bir sanat grubuna, özellikle de bir kadın grubuna bu kadar aşağılayıcı bir dil kullanmak doğru mu? Bence hayır. Çünkü ortada kuralları belli bir konser var. Çocuklar için kapalı, yetişkinlerin kendi tercihiyle katıldığı bir etkinlik. Amaç belli. Eğlenmek ve eğlendirmek. Bir diğer kritik nokta da şu. Devletin gerçekten başka bir işi yok mu? Baştan beri artı on sekiz olduğu belirtilmiş bir konserin bu kadar gündem olması sizce tuhaf değil mi? Ekonomi, genç işsizliği, eğitimdeki sorunlar, sağlıkta yaşanan sıkıntılar, dış politikadaki belirsizlikler. Bunlar bir ülkenin geleceğini doğrudan etkileyen meseleler. Ama biz neyi konuşuyoruz? Sadece bir konseri. Peki bu durumda asıl tartışmamız gereken şey ne? Devletin enerjisini doğru yerlere harcayıp harcamadığı. Sizce bir ülkenin önceliği yetişkinlerin kendi tercihiyle gittiği bir konser mi olmalı, yoksa toplumun geleceğini ilgilendiren büyük sorunlara çözüm üretmek mi? Şimdi başka bir soruya gelelim. Kadınların bedenleri üzerinden politika yapmak doğru mu? Bir kadının nasıl dans ettiği, nasıl giyindiği ya da sahnede nasıl performans sergilediği neden bu kadar mesele oluyor? Unutmayalım ki Manifest'i seven de var, sevmeyen de. Eleştirmek elbette herkesin hakkı. Ama eleştiriyle hakaret arasında çok büyük bir fark var. Bir daha sahneye çıkamayacak şekilde işlem yapılmalı gibi sözler ise ifade özgürlüğünü ve sanat özgürlüğünü tartışmaya açar. Burada tartışmamız gereken şey Manifest'in dansları değil. Asıl tartışmamız gereken şey şu: sanatçının özgürlüğü nerede başlar, toplumun hassasiyetleri nerede biter? Çünkü bir konserin artı on sekiz olması zaten başlı başına bir filtre. Eğer beğenmiyorsanız gitmezsiniz, izlemezsiniz. Ama binlerce kişi kendi tercihiyle gidiyorsa bu tercih neden bu kadar rahatsızlık yaratıyor? Sonuçta şunu kabul etmeliyiz. Manifest'in konseri herkesin hoşuna gitmeyebilir. Ama bu onlara sahneden indirmeyi gerektirir mi? Kadınların sahnede özgürce var olması neden hala bu kadar tepki çekiyor? Ve belki de sorulması gereken en önemli soru şu. Bir toplumu gerçekten ileriye taşıyan şey yasaklar mı yoksa özgürlükler mi? İşte olaylar böyle dostlar. Siz bu soruşturma hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Manifest grubuna soruşturma açılması doğru mu? Yorumlarda bu konuları beraber tartışalım. Ayrıca abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.